Arkadaşlar, şimdi bu videoda bir ders materyalinin nasıl oluşturulduğunu anlatmaya çalışacağım. Ders materyalini oluşturmak için gördüğünüz gibi PowerPoint sunum programını kullanacağız. Konu olarak da basit, herkes tarafından anlaşılabilir bir başlık kullanacağız. Başlığımız coğrafya olacak. Bunun alt başlığı olan bölgelerimiz ana başlığı ve onun da alt başlıkları olan Karadeniz, Ege, Akdeniz gibi bölgeleri ve bu bölgelerle ilgili bilgileri içeren bir ders materyali oluşturmaya çalışacağız. Öncelikli olarak daha önceki derslerde de belirttiğimiz gibi bu tip slaytlarda genel olarak bir kapak sayfası tasarımı yapıyoruz. Öncelikli olarak şimdi ben bir kapak sayfası tasarımı yapmaya çalışacağım. İkinci olarak bir ana menü tasarlayacağız. Sonra da bu ana menüye bağlı olarak alt menüleri tasarlayacağız. Son olarak da alt menülere bağlı olan içerik sayfalarının tasarımına bakacağız. Şimdi ben öncelikli olarak bir kapak sayfası nasıl tasarlanabilir onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Tabii ki kapak sayfalarını tasarlarken burada birinci önceliğimiz estetik özelliklerinin ön planda olması. Kapak sayfasında ne olacak? Kapak sayfasında tabii ki konunun başlığı, konunun alt başlığı, kurum adı, materyalin tamamıyla ilgili görsel nesneler yer alabilir. Bu bağlamda biz öncelikli olarak şuradan başlık slaydı şablonunu seçmişiz ve ekranımızda o var. Zaten default olarak, yani varsayılan olarak programı başlattığınızda bu geliyor. Bu seçili olduğu için tasarıma yardımcı olan nesneleri ben şimdi ekrandan kaldırıyorum. Buraya kendim tasarımlar yapacağım. Ekle menüsünden bir dikdörtgen alıp şuraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Şuraya yerleştirdim. Bu dikdörtgenin kenar çizgilerini, ana hattını kapattım. Sonra bu dikdörtgeni biçimlendirmek istiyorum. O yüzden noktalar düzenle seçeneğini açtım. Şurayı biraz aşağıya doğru çekiyorum. Biçimlendirme seçeneğini açtıktan sonra burada bu dikdörtgenin şu alt kısmında dalgalı bir yapı oluşturmaya çalışacağım. O yüzden bu biçimlendirmeyi yapıyorum. Şöyle bir şurayı içe doğru bükelim. Ve şurayı da dışarıya doğru bükelim. Gördüğünüz gibi dikdörtgen alt kısmından dalgalı bir yapı elde etmiş olduk. Biraz yukarıya doğru itirelim. Çok aşağıda olmasın. Şuradaki köşe biraz kaymış. Bunu tekrar yerine ittirelim. Şimdi bunun şekil dolgusunu koyu bir renk yapıyorum. Ve bunu kopyalayarak çoğalttım. Rengini değiştiriyorum. Biraz daha açık bir renk olsun. Ve bunu öbür nesnenin arkasına gönderiyorum. Şurada olduğu gibi. Bunu da çoğaltıyorum. Ctrl C, Ctrl V. Bunu da en arkaya gönderiyorum. Rengini de biraz daha açık bir renk yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle bir görünüm elde ettik. Ama bu görünümü biraz daha değiştirebiliriz. Nasıl değiştirebiliriz? Sağdan ya da soldan nokta düzenle diyerek bunları şöylece şuradan sıfırlayabiliriz.
Sağ düğme, nokta düzenle. Tersini de yapabiliriz. Nokta düzenle. Gördüğünüz gibi tersi de böyle oldu. Böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane nesnemiz var. 1, 2, 3 üst üste. Bunları tasarım esnasında fareyle yanlışlıkla üzerine basıp dağılmaması için bu yöntemi unutmayın. Birden çok nesneyle çalışıyorsak ne yapıyoruz? Bunu gruplandırıyoruz arkadaşlar. Evet, gruplandırdık. Şimdi bu nesneyi Ctrl C, Ctrl V ile ne yaptık? Çoğalttık. Bunun alt kısmında bir simetrisini oluşturmaya çalışacağım. O yüzden de önce bunu ne yapıyorum? Düz kenarını aşağıya doğru döndürüyorum. Şöyle. Daha sonra ne yapıyorum? Yatay ters çevir diyerek gördüğünüz gibi bunu bu şekilde aşağıda da bir simetrisini oluşturmuş olduk. Şimdi yapacağımız şey, buna bir arka plan koyalım. Arka plan. Desen dolgusu olsun. Çizgili bir yapı olsun. Çizgi rengini biraz daha açık bir renk kullanalım. Baktığımız zaman şöyle bir nesnemiz oldu. Şimdi bu ekran üzerine diğer görselleri de ekleyebiliriz. Mesela bu sunum içerisinde kullanacağım fotoğraflardan örnek görseller ekleyebiliriz. Onu da ekle menüsünden şuradan oval şekiller alarak şuralara yerleştirelim.
Bunların en ve boyu aynı olsun diye şu parametrik kısımdan hepsini 5 santimetreye ayarlıyorum. Hepsi 5 santimetre. Ayarladıktan sonra sağ düğmeye basıp boyut ve konum panosunu açıp burada ne diyorum? En ve boy oranını kilitle diyorum. Bunu niye böyle yapıyorum? Sağ alt köşeden bunu büyütmeye çalıştığım zaman hem dikey hem de yatayda orantılı olarak büyüsün. Yani ölçüyü kaybetmeden büyütelim diye bunu yapıyoruz. Şimdi bunu Ctrl C, Ctrl V diyerek şöyle yan yana birkaç tane daha çoğaltalım. Hatta bunu küçükten büyüğe doğru da yapabiliriz. Şu üstteki inceden kalına doğru geçişte olduğu gibi biz de ne yapabiliriz? Şurayı biraz küçük, biraz da bunu küçültelim. Şimdi büyütelim. Gördüğünüz gibi burada da küçükten büyüğe doğru dizilimi olan dairesel nesneler kullandık. Şimdi bu nesnelerin içerisine şekil dolgusunu kullanarak, şekil dolgusu, ne dolgusu kullanacağız? Resim dolgusu kullanacağız. Burada göz at diyoruz. Daha önce bilgisayarımda bu ders materyalini yapabilmek için bölgeler diye bir klasör oluşturmuştum. Bu klasörün içerisinde de bölgelere ait bilgileri kullanmak üzere buraya biriktirdim. Şimdi ise bunları alıp buradan kullanacağım. Öncelikli olarak fotoğrafları kullanalım. Akdeniz bölgesini açalım. Buradan bir fotoğraf seçeyim. Şu fotoğrafı seçelim. Ekledim. Bakın bu birinci yuvarlağın içine eklendi. Şekil dolgusu, resim, göz at.
Yukarı çıkalım. Doğu Anadolu bölgesine gelelim. Buradan bir resim seçtim. Diğer nesnenin içerisine de resim seçelim. Sonra en son nesnemize de dolgu olarak resim yerleştirelim. Bunu da Karadeniz bölgesinden yerleştirelim. Şöyle bir resim olsun. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar nesnelerimizi yerleştirdik. Bunların hepsini bakın teker teker seçtim. Sağ düğmeyle ne yapıyoruz? Gruplandırıyoruz. Biraz önce ne demiştik? Birden fazla nesne varsa bunları gruplandırarak kullanabiliriz. Bunların boyutlarını değiştirirken, yerini değiştirirken şimdi yapacağım gibi ana hat çizgi kalınlığını bakın hepsi otomatik olarak değişiyor. Evet, şöyle bir kapak tasarımı yapmış olduk. Şimdi yazılarımızı ekleyelim. Ekle menüsünden WordArt'ı açıyoruz. Şurada başlığımızı yazalım. Büyük harflerle başlığımız coğrafyaydı. Coğrafya. Bunu yazdık. Kenarına tıklayalım. Metin dolgusunu şöyle kırmızı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yukarıya çıkaralım. Burada kenarına tıkladıktan sonra, dikkat edin yazının üzerine değil, kenarına tıkladıktan sonra şuradan giriş bölümünden bu yazıyı ne yapıyorum? Büyütüyorum. Ne kadar büyütmeniz gerekiyorsa o kadar büyütebilirsiniz. Ben bu kadar büyüklüğü kafi gördüm. Coğrafya başlığımız. Alt başlığımız neydi? Bölgelerimiz. Onu da şu resimlerin üzerine de yazabiliriz. Ekle menüsünden WordArt'ı aldık. Şuradan şunu bir kullanalım bakalım. Bölgelerimiz. Kenarına tıkladık. Giriş bölümüne gelip bunu büyütelim. Şöyle olsun.
Ana hattını düzeltelim. Buna şuradan bir efekt oluşturmaya çalışalım. 3P efektleri. Yazı okunmadığı için tekrar bu yazının içerisindeki dolguyu yerine koyalım. Şekil dolgusu olarak, metin dolgusu olarak şöyle bir dolgu kullanabiliriz ya da şöyle. Şu olabilir. Evet, yazımızı da ekledik. Şimdi alt kısma geliyoruz. Şu kısma metin kutusunu kullanarak ekle diyerek şuradan da metin kutusunu kullanabilirsiniz. Giriş menüsünde de şurada çizim nesnelerin içerisinde metin kutusu var. Onu şöyle dışarıda yazalım. Çünkü nesnenin üzerine tıklayınca burada nesnenin metin yazma alanı otomatik olarak devreye giriyor. O yüzden biz <clears throat> metin kutusuna yazı yazma işlemini şöyle dışarıda bir yerde yapalım. Şuraya tıklayalım. Buraya Giresun Üniversitesi Eğitim Fakültesi yazacağız. <clears throat> Eğitim Fakültesi. Evet, yazıyı da yazdık. Şimdi bunu ortaladık ve kalınlaştırdık. Alt gölgeli yaptık. Renk olarak da beyaz bir renk seçiyoruz. Ve getirip şuraya koyuyoruz. Şuraya koyabiliriz. <clears throat> Gerekirse şuraya fakültemizin logosunu da ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Resimlerden masa üstünde Şu üniversitemizin logosunu da, fakültemizin logosunu da getirip şuraya koyalım. Arkadaşlar şöyle olsun. Buna belki bir 3B efekti uygulayabiliriz. <clears throat> Biçime girip <clears throat> bakalım. Bir tane koymaya çalışalım. Evet, şeklimiz böyle oldu arkadaşlar. Kapağımız bu. Buraya üniversitemizin logosunu da koyduk. Onun biçim bölümleri 3B efekti koymuştuk ama onu kaldıralım. Efekt olmasın. Bu şekilde oluşturacağımız ders materyalinin kapağını da tasarlamış olduk. Bunu şimdi dosya, farklı kaydet seçeneğiyle göz at menüsünden masa üstündeki bölgelerimiz, bölgeler klasörüne kaydediyorum. Coğrafya diye kaydediyorum. Evet, kaydettik arkadaşlar. İkinci videomuzda bunun devamında ana menü nasıl oluşturulacak onu anlatacağım.